Bugünkü konumuz kareköklü sayılar ve beceri temelli soruları çözmeye başlayalım birlikte. Hemen ilk soruya bakacak olursak, şehirler arası otobüs yolculuğu yapan Erkan karşıdan gelen güneşi engellemek için göz hizasına kadar otomatik perdeyi indirmektedir. Perde otomatik kanatlarla yukarıdan aşağı doğru inmekte ve ucu dikdörtgen şeklinde olan bir parçası bulunmaktadır. Perdenin kanatları eşit büyüklüktedir. Hemen sağ tarafta gördüğümüz perdenin kanadı ve dikdörtgen şeklindeki parçası ve genişliklerini bana vermiş. Bir tanesi bir desimetre, diğerini hemen bulmaya çalışırsam karekök içinde iki yüz yirmi beş bölü yüz yani on beş bölü on, o da neye eşittir? bir virgül beş yani bir buçuk diyebilirim şuna. Şöyle ifade edecek olursak. Şekil birdeki gibi iki kanat indirdiğinde güneşi engelleyememektedir. Arkadaşımız yani birincisi işine yaramıyormuş. Şekil ikideki gibi yaptığında ise perdenin ucundaki koyu bölge göz hizasını geçtiği için yolu görememekteymiş. İkincisinde de biraz fazla indirmiş oluyor. Erkan tamamen kapalı perdeyi aşağıdaki verilen uzunlukların hangisi kadar indirirse güneşi engelleyerek yolu görebilir ve otobüsü güvenli bir şekilde kullanabilir. Yani benim bulacağım şey aslında birincisi ile ikinci arasında bir değer olacak. Şimdi birincisinin genişliğini bulmaya çalışsam iki tane, birincisinde iki tane kanat var. Her bir kanatın genişliği bir buçuktu. İki tane kanat üç yapar. Bir de dikdörtgen var. Toplam uzunluk, yani pardon genişlik dört desimetre olmuş olacak şekil bir için. Şekil iki için üç tane kanat var. dört buçuk yapar. Bir de dikdörtgenin kendisi var. bir yani beş buçuk yapmış olacak. Benim istediğim şey ikisinin arasında bir değer. Yani bulacağım şeyi x dersem beş buçuk desimetre ile dört desimetre arasında bir değer olacak. dört desimetre karekök olarak ifade edersek on altı, beş buçuğu gösterecek olursak yani beş buçuk ile beş buçuğu çarpacağım. O da otuz virgül yirmi beş yapmış olacak. Şimdi benim istediğim şey on altı ile otuz virgül yirmi beş arasında olan bir değer. Hemen şunları karekök içine alırsam burası on iki, burası zaten kök on üç, yirmi üç, burası da kök otuz iki yapıyor. Bakın dikkat ederseniz kök on altı ile yirmi beş arasında olan tek bir değerimiz var. O da C şıkkıdır. Evet, ikinci sorudan devam edelim. İkinci soru, bir cadde üzerinde yer alan direkler ve trafik lambasının arasındaki uzaklıklar yandaki görselde verilmiştir. Hemen bir görseli inceleyelim isterseniz. Bakın birinci lamba ile Pardon, birinci direkle lamba arasındaki uzaklık kök üç. E, lamba ile ikinci direk arasındaki mesafe kök on iki. Şurada kök üç diğerine ait olacak. İkinci direkle üçüncü direk arasındaki mesafe de kök üç olarak vermiş. Bunu daha iyi görebilmemiz için şuraya yazayım ben. Burası birinci direğimiz olsun. Şurada lambamız olsun. Şurada ikinci direğimiz. Şurada da üçüncü direğimiz olacaksa eğer birinci direkle lamba arası kök üçtü. İkinci direkle lamba arası kök on iki, yani dışarı çıkarırsam kök üç yapar. Diğeri de kök üç olarak vermişti bana. Bunu böyle ifade edelim. Sonra devam edelim. Bu yola karşılık, bu yola karşılıklı direklerin olduğu bölümden giren bir araç yolun beşinci kilometresinde arızalanarak durmuştur. Şimdi bizim aracımız beş kilometrede, yani beşinci kilometre durmuş olacak. Yolun uzunluklarını tamamen ben az önce ifade ettim. Buna göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur diyor. Şimdi hemen birinciden başlayacak olursak bakın şöyle kırmızı renkle gösterecek olursam eğer birinciden ikinciye kadar olan bir mesafeyi bulmaya çalışalım. Birinci ile ikinci arasındaki, birinci direkle ikinci direk arasındaki mesafe kök üç artı iki kök üç. Yani kök yirmi yedi. Bakın benim aradığım şey, pardon şöyle şurası kök yirmi yedi olacak. Kök yirmi yedi. Benim aradığım şey beşinci kilometre. beşinci kilometre kök olarak ifade edecek olsam yirmi beşinci kilometre karekök içinde yirmi beşinci kilometre olmuş olacak. Bakın demek ki ben ikinci direğe kadar gelirsem kök yirmi yedi kadar. Ama bana ne diyor? Kök yirmi beşinci mesafe duracak. O zaman ikinci direkten hemen önce şöyle şurada bir yerde araç ne olacak? Arıza yapacak. Ve bu nedir? Bakın dikkat ederseniz ikinci direğe çok ama çok yakındır. Bana hangisi doğrudur dediği için bakın C şıkkına bakarsam eğer arızalandığı nokta ikinci direğe daha yakındır. Evet, şekilden de gördüğümüz gibi kök yirmi beş olduğu için o da kök yirmi yediye çok yakın bir sayıdır. Yani ikinci direk cevabımız olacak. Evet, üçüncü soruya bakacak olursak. Dikdörtgen şeklinde on beş kök sekiz uzunluğundaki bir duvarda eşit büyüklükte ve şekilde verilen kadar dikdörtgen. Yani bu şekilde kaç tane görebiliyorsunuz o kadar fayans varmış. Bu fayansların arasında şekildeki gibi iki kök on sekiz genişliğinde bir tane de kapımız var. Bakın şurada.
Buna göre yapılan kapının ön yüzeyinin alanı kaç metre karedir? Şimdi şu karekök sayıların hepsini bir kök dışına çıkaralım. Şu kök sekiz iki kök iki olarak çıkar. Dışarıda da on beş var. O zaman otuz kök iki yapmış olacak. Şu kök on sekizde dışarı üç kök iki olarak çıkar. Bu da altı kök iki olmuş olacak. O zaman kapı, yani şuraya bakın. Şu iki nokta arasına altı kök iki yazabilirim. Genişliği de ne kadardı? Az önce bulmuştuk. otuz kök iki. Demek ki geriye kalan fayansların uzunluğu, bakın otuz kök ikiden altı kök iki çıkarırsam eğer yirmi dört kök iki olmuş olacak geriye kalan fayanslar. Şimdi fayanslarla ilgili genişlik ve uzunluk, daha doğrusu en ve boy ile ilgili e, bakalım nasıl bir ilişki var. Bakın şuradaki dikdörtgeni inceleyecek olursak bunun iki tanesi böyle yan yana geldiği zaman diğer sağdaki dikdörtgenin boyu kadar oluyor. O zaman ben dikdörtgenin kısa kenarına, yani en, enine A dersem buradaki en de A olmuş olur. O zaman dikdörtgenin boyu ne kadar olmuş olur? iki A. Yani şuraya veya şuraya iki A diyebilirim. Bakın şurası iki A ise burası da kısa kenar A. Yani iki A, A şeklinde böyle devam ettirebilirim bunu. Şimdi alttaki uzunlukta toplam kaç tane A vardı? Onları bir bulalım. iki, üç, burada da üç var. altı, burada da altı var. O zaman on iki A yapacak. on iki A uzunlukta fayanslar, az önce de ifade etmiştik, yirmi dört kök iki eşit olacak demiştik. Buradan da A'yı işte yirmi dört kök ikiyi on ikiye bölersem iki kök iki olarak bulmuş olurum. Ee, bu bulduğum A dikdörtgenin eniydi. Boyu da o zaman dört kök iki olmuş olacak. Ama bana kapının ön yüzeyinin alanını soruyor. Hemen şurada kapıyı ifade edecek olursak, bakın kapının kısa kenarını zaten biz şöyle ifade ettik. Şöyle gösterelim. Kapının kısa kenarını şurada ifade ettik. altı kök iki. Şimdi uzun kenarını bulmaya geliyor iş. Uzun kenarı da şöyle mavi kalemle gösterecek olursam, iki tane dikdörtgen. Ee, bir tane dikdörtgenin kısa kenarı kök iki idi. Uzun kenarı dört kök iki idi. Az önce söyledik. Burası dört kök ikidir o zaman. Toplam kapının uzun kenarı dört kök iki, dört kök iki daha sekiz kök iki yapar. O zaman dikdörtgenin alanını şuraya yazalım. D A şeklinde kısa kenar çarpı uzun kenar altı kök iki çarpı sekiz kök iki yapmış olacak. altı çarpı sekiz kırk sekiz yapar. Kök iki ile kök ikinin çarpımı da iki yaptığı için kırk sekiz çarpı iki doksan altı metre kare olmuş olacak. Yani cevabımız nedir bu durumda? D şıkkıdır diyebilirim.
Evet, devam edelim dördüncü sorudan. Dördüncü soruda ne anlatıyor bana? Lastik tamir ustası Harun aracın lastiğini daha kolay çıkarabilmek için aracını yere paralel bir şekilde yukarı kaldıran araç lifti kullanmıştır. Tamir atölyesinin yerden yüksekliği, aracın yerden yüksekliği ve aracın kendi yüksekliği aşağıda verilmiştir. Bakın şekilde de baktığımız zaman aracın toplam yüksekliği kök on iki, yerden yüksekliği kök üç, toplam atölyenin yerden yüksekliği ise hemen sağ tarafta bakın yedi metre olarak vermiş. Harun Usta aracı bulunduğu konumdan kök üç metre daha yukarı kaldırdığında, yani şuradaki kök üç bir kök üç daha yükselecek. O zaman araç da yükselmiş olacak. Aracın en üst noktasının, şu mesafeden bahsediyor, tavana uzaklığı. Şimdi aracın yerden yüksekliği kök üçtü. Bir kök üç daha yükselirse, bir de aracın kendi yüksekliği var. Kök on iki. Kök on ikiyi de bakın hemen şurada dışarı çıkartacak olursam iki kök üç yapar. O da iki kök üçtür. Toplamdaki uzunluk dört kök üç olmuş olacak. Ee, yerle tavan arasındaki mesafede, yani atölyenin yüksekliği de yedi metreydi. Bana da aracın tavanıyla e, yani aracın en yüksek noktasıyla tavan arasındaki mesafeyi soruyor. Yani şöyle düşünelim bakın. Diyelim araç şurada bir yerde. İşte yerden yükseklik şurası iki kök üçtü, az önce söyledik. Aracın yüksekliği de iki kök üçtü. Tavanda şöyle bir mesafe olarak söyleyecek olursam tavanın yüksekliği de yedi metre. Kalan mesafeyi soruyor bana. Aracın tepe noktasıyla tavan arasındaki mesafe. Onu da farklı bir kalemle gösterecek olursam şöyle bakın, aracın şurayla şura arasındaki mesafe, yani soru işaretiyle gösterdiğim yeri soruyor aslında bana. O zaman yediden dört kök üçü çıkarmam gerekiyor aradaki mesafeyi bulmak için. Şimdi yediden dört kök üçü çıkaramam ama yaklaşık değerini bulabilirim bakın. dört kök üçü eğer içeri alırsam e, kök kırk sekiz yapmış olacak. Kök kırk sekiz de yediye çok yakın bir sayı. O zaman buna yediye çok yakın bir sayı diyebiliriz. Mesela altı virgül dokuz gibi bir sayı diyebilirim. Tabii küsuratlı olabilir. Şimdi yediden altı virgül dokuz çıkarırsam sıfır virgül bir yapar. Tabii ben ne diyorum? Bakın yaklaşık değeri diyorum. Aslında sıfır virgül birden biraz daha az olacak. Zaten şıklara baktığım zaman bakın A şıkkı sıfır virgül altmış, yani sıfır virgül altı demiş, sıfır virgül altmış yazabilirim. sıfır virgül elli beş, sıfır virgül elli bir, sıfır virgül sıfır yedi. Benim bulacağım sıfır virgül bir. Şunda hemen bir tane sıfır eklersem sıfır virgül on olmuş olacak. sıfır virgül ona hangisi daha yakın olmuyor? Pardon, hangisi daha yakın oluyor? sıfır virgül sıfır yedi tabii ki. Zaten ne dedim ben? Bu yaklaşık bir değerdir dedim. Buna en yakın olan değer de sıfır virgül sıfır yedi olmuş olacak.
Evet, beşinci sorudan devam edelim. Matematik öğretmenlerinden Zeynep Hanım sekiz A sınıfında, Mehmet Bey sekiz B sınıfında dersteyken zil çaldığında kapalı olan eş büyüklükteki dikdörtgen şeklinde olan sınıf kapıları aşağıdaki gibi kapı çerçevesiyle arasındaki açı yüz seksen derece olacak şekilde açılmış. Tamam. Bakın şekilde gördüğünüz gibi iki kapının şöyle uçlar arasındaki mesafeyi bana vermiş zaten. Kök yüz yirmi sekiz diye. Kapı tam açıldığındaki aradaki mesafede kök otuz iki olmuş. Onu da görebiliyorum. Kapılar kapalıyken iki arasındaki mesafe, iki kapı arasındaki mesafe kök yüz yirmi sekiz, kapılar açıldığında ise en yakın mesafe kök otuz iki desimetredir. Buna göre kapılardan birinin genişliği. Şimdi bakın şunu söyleyebilirim. Kapı genişliğine ben şöyle x dersem şurası da x olmuş olur. Yani birbirine eşittir aslında. Çok x'leri karıştırmak da istemiyorum gerçi. Şuradaki kapı uzunluğu şuradaki kapı uzunluğu da birbirine eşit. Yani aslında dört parça birbirine eşittir diyebilirim. E toplam ben yani şuradaki mesafenin tamamına kök yüz yirmi sekiz diyebilirim. Yukarıdaki mesafeyle birbirine eşittir çünkü. Eğer ben kök yüz yirmi sekizden kök otuz ikiyi çıkartırsam o kapıların genişliklerinden bir tanesinin dört katına, yani bir tanesini x dediğim için dört x olduğuna göre dört katına eşit olmuş olacak. Şimdi karekök yüz yirmi sekizi dışarı çıkarırsam altmış dört çarpı ikidir, yani sekiz kök iki olarak çıkar. Diğeri de on altı çarpı ikiden dört kök iki olarak çıkar. Bu durumda sekiz kök ikiden dört kök iki çıkarırsam dört kök iki olmuş olacak. Toplamda dört x, yani dört x eşittir dört kök iki diyebilirim. Bu durumda şöyle sadeleştirelim direkt. X eşittir kök iki olmuş oluyor. Yani bir tane kapının genişliği kök iki olmuş oluyor. Bana da zaten birinin genişliğini soruyordu. Ne olacak cevabım bakın. A şıkkı olmuş olacak. Bu da çok zor bir soru değildi. Devam edelim sıradaki sorumuza. Şimdi şöyle soruyu biraz hafif yukarı kaldıralım, tam olarak görelim. Park sensörü araçların ön veya arka tamponunda bulunan arkadaki ve öndeki nesnelere olan uzaklıklarını ikaz eden bir cihazdır. Aşağıda bir trafik şey bir arabanın trafik dubasına göre uzaklığı ve park sensöründeki ikazlar verilmiştir. Sol veya sağ ışıklar aynıdır ve uzaklıklar sol veya sağdaki ışıklar ile belirlenebilmektedir. Şimdi bakın şekle baktığım zaman şekil birde sol sağ taraf sol, işte şekil ikide sol sağ taraf vermiş. Kafalarım karışmaması için ben şöyle bir şey yapayım. Diyor ya bana sol veya sağa bakacaksın diyor. O zaman ben şunların üzerine bir çarpı atayım. Veya sağ taraf fark etmiyor. Buna göre devam edelim. Şimdi sağ tarafta Ee, aynada şu görünüyor. Diyor ki karekök içinde sıfır virgül altmış dört. Bunun değeri sıfır virgül sekize eşittir. Ee, arabayla duba arasındaki mesafe sıfır virgül sekiz olduğunda iki tane ışık yanıyor. Bakın gördüğünüz gibi yeşil iki tane ışık yanıyor. Eğer araç biraz daha yaklaşırsa, bakın şekil ikide ne olmuş? Biraz daha yaklaşmış. Ve mesafe sıfır karekök için sıfır tam yüzde on altıya eşit. O da sıfır virgül dörde eşittir. Bakın bu sefer iki tane daha yanmış oluyor. O zaman şunu söyleyebilir miyim? İki tanesinin uzunluğu aradaki fark kadardır. Yani sıfır virgül sekizden sıfır virgül dörde düştüğüne göre sıfır virgül sekiz eksi sıfır virgül dört eşittir sıfır virgül dörde. Bu da iki tane çubuğun uzunluğuna eşit. O zaman bir tane çubuk, yani bir tane parçanın uzunluğu sıfır virgül ikidir diyebilirim. Bu bulduğum şey nedir? Bakın bir parçanın uzunluğu diyebilirim. Son durumda bakın aynada herhangi bir şey yok ve bütün lambalar yanmış. Ama sorun devamını bir okuyalım bakalım ne diyor bana. Park sensörü ikaz lambasında yer ikaz lambasında her dikdörtgen bölüm eşit mesafeyi göstermektedir. Arabanın şekil üçteki konumunda bulunan araç trafik dubasına çarpmadan durmuş. Yani mesafe çok sıfıra yakın oluyor ama tam da sıfır olmuyor. Çünkü tam sıfır olursa çarpmış olacaktır. Ve sensör ikaz lambasının tüm ışıklar yanmaya başlamıştır diyor bana. Tüm lambalar yanarken çok az daha dubaya yaklaşmış ama dubaya çarpmamıştır. Peki. Şekil üçte son durumda araç ile trafik dubası arasındaki mesafe aşağıdakilerin hangisidir? Bakın sıfır iki olduğuna göre bir parça, buradaki parçaları tamam bittiğine göre aslında mesafe sıfırdır diyebilirim. Ama tam çarpmadığına göre demek ki sıfırdan biraz büyük. Yani sıfırdan biraz büyük. Ve hangisinden küçük olacak? sıfır virgül ikiden de küçük olacak. Çünkü hepsi yandığına göre. Yani benim bulacağım şey sıfırdan büyük, sıfır virgül ikiden küçük. Yani x değeri dersem buna küçüktür sıfır virgül iki büyüktür sıfır diyebilirim. Şimdi hemen bakalım şıklarımıza. sıfır virgül ikiden küçük olacaktı. Bakın şuradaki karşılaştırmaları daha iyi yapabilmek için şöyle yapın. Ee, şunu sıfır virgül yirmi olarak düşünebilirim. Bu da sıfır virgül, hadi şunu silelim. sıfır virgül yirmi iki yaklaşık değerini bulmaya çalışıyorum çünkü. sıfır virgül yirmi beş, sıfır virgül yirmi iki ve sıfır virgül yirmi. Benim istediğim şey sıfır virgül ikiden küçük olacaktı. Bakın bu da sıfır virgül on dokuz olarak düşünebilirim. Yani sıfır virgül ikiden düşük zaten bir tek ne var? D şıkkı var. Demek ki bu olabilir diyebilirim. Arasındaki mesafe. Evet, bir sonraki sorumuzdan devam.